Evet arkadaşlar, Menberi isimli bir e, Azeri ezgisini sizlere bugün göstermeye çalışacağım. Bağlama üzerinde çalınması gereken parçalardan bir tanesi bu da. Sizi bayağı ileriye taşıyacağını düşünüyorum. Komple egzersize dayalı. Bütün dört parmağımızda kullandığımız, sadece baş parmak kullanmıyoruz bu parçada. Hepsini çalıştıracağımız bir parça. Şuna dikkat çekmek istiyorum. Si bemol, bütün si'ler si bemol perdesi, bütün do'larda do diyez. Yani do'nun hizası si bemol orta teldeki. Do diyezde do perdesinin iki yanındaki perdemiz. Üçüncü parmak basıyoruz. Bütün do'lar do diyez, bütün si'lerde si bemol olacak. Bakınız zaten notada belirttiğim gibi. Parçayı bir e, solfejine başlayayım. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, re, mi, do, si, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la, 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 mi, re, mi, re, mi, do, si, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol, la, sol, la, si, do, la, si, sol. Sizi bu ilk bölüm e, bayağı ileriye taşıyacak. Çünkü sonraki ikinci bölüm mi, re, mi, re, mi, do, si, la. O bölüm zaten daha önce de e, süregelen derslerimizde yaptığımız bir e, etüt gibi. Ama ilk bölüm egzersiz adına sizi bayağı ileriye taşıyacak. Parmaklarınızı bayağı dinç tutacak. Ee, sürekli mesela bağlamayı çalmadan evvel bir on dakika bu egzersiz çalışırsanız parmaklarınız bayağı bir hızlanabilir arkadaşlar. Ama burada önemli olan tabii ki net ses, temiz ses çıkartmak, hızlanmaktan ziyade seslere de temiz basmak. O yüzden e, direkt hızlanmaya çalışmayın. İlk başta böyle on dakika bayağı bir yavaş çalın. Daha sonradan işte bir ay sonra, iki ay sonra bunu hızlı bir şekilde yapmaya çalışın. Çünkü baskılardaki şu böyle değil de biraz temiz gelmesi gerekiyor.
Seslere tane tane net bir şekilde çıkartmanız için bu parçayı çalışmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ölçü ölçü gidiyorum. İlk ölçü sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi. İkinci ölçü re, fa, mi, re, do, si, la, sol. Do, do diyez, si, si bemol. Re, fa, mi, re, do, si, la, sol. La, sol, la, si, do, la, si, sol. Üçüncü ölçü. La, sol, la, si, do, la, si, sol. Birinci dolap. La, sol, la, si, do, re, mi, fa. La, sol, la, si, do, re, mi, fa. En baştan sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. La, sol, la, si, do, la, si, sol, la, sol, la, si, do, re, mi, fa. Sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi, re, fa, mi, re, do, si, la, sol. La, sol, la, si, do, la, si, sol, la, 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 la. Parçayı hızlandırırsanız kendinizi bağlamada çok daha rahat hissedeceksiniz arkadaşlar. Parmaklarınız kuş gibi olacak bu egzersizi çalışırsanız. Her gün düzenli olarak çalışırsanız bir ay sonunda nasıl ilerlediğinizi hepiniz göreceksiniz arkadaşlar. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.